Herkese merhaba. Bu videoda size meme kanseri riskini fiziksel egzersizle, sporla azaltabilir miyiz sorusuna cevap vermek için buradayım. Aslında fiziksel aktivite bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Kilomuzu kontrol altında tutmaya yol açar. Bu da meme kanseri için oldukça faydalıdır. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki düzenli olarak günde yarım saat spor yapan insanlarda ya da haftada üç saat spor yapan insanlarda meme kanseri riski diğerlerinden düşüktür. Daha iyi bir yaklaşımla söylersek, kilosu daha düşük olan, kas kütlesi fazla olan, metabolizması düzgün çalışan insanlarda meme kanseri riski de düşmektedir. Burada bahsedilen egzersiz çok ayrıntılı, karmaşık bir şey değil. Günde yarım saat yürüyerek, haftada üç saate ulaştırarak bunu tempolu bir yürüyüşle meme kanseri riskinizi azaltmak, hayatınıza denge getirmek mümkün. Bu ayrıca şekerinizi, tansiyonunuzu düşürecek, kalbinizi de kuvvetlendirecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.